Gelin şu elinizi verin bakayım bir dakika. Hadi Şaban abi. Nasıl hepinize bakayım. Nereden bildin? He? Ya vallahi koşmuyor. Var mı başka? Ha? Ha. Ya bu bakıyor musun? Evet arkadaşlar, şöyle dizinde, kolunda, bacağında ağrı, sancı, romatizma, kireçleme, bel fıtığı olanlar, boyun fıtığı olanlar, şiddetli ağrı olanlar sürün. Bakın kan dolaşımlarınızı hızlandırır, damarlarınızı açar, ağrılarınızı burada çeker.
Ha, sağ ol.
Var mı? Gel bakayım şöyle gel. Parasız kardeşim, para yok. Allah Allah. Lan bu zamanda karı kocasının kafasını bedava kaşımayayım. Ben burada bedava süreceğim size daha ne yapayım? Ya. Evet arkadaşlar. Bunun tesirini görmek isteyen vatandaş varsa ben buradayım. Şöyle elini uzatacak. Şu kadar bir şey sürecek. Bastonları bırakacak ha buradan. Uzat şu elini dayı. Ya bakın şöyle bakın. Almazsanız da bakın kardeşim bunu sürün. Sizde olmaz, evdekinde olur, evdekinde. Bak ne yapıyor. Bizim orada Hacıköy var. Hacıköylerin trene bakması gibi bakıyorsunuz hani ya. Şöyle yakından yaklaşın, süreyim almazsanız da çekin gidin. Para yok, pul yok. Varsa böyle dizinde kolunda ağrısı olan vatandaş Allah için çalacak. Para pul da istemiyor. Kan dolaşımlarınızı hızlandırır, damarlarınızı açar. Ağrılarınızı burada keser kardeşim. Şöyle yanaşın bak az bir şey daha. Hadi abi gel şöyle. Şu elinize sürün ya. Bunu, bunu İstanbul'da, Ankara'da parayla sürüyor. Bak lafımı dinle. Burası İstanbul değil. Bu şimdi ağrı, sancı, romatizma, kireçleme, bel fıtığı, boyun fıtığı, şiddetli ağrıları söker alırsın. Hadi abi şu yirmi lira. Bitmedi yalnız. Bir de yanında krem veriyorum bak yirmi lira diye olunca. İkisi yirmi lira. Bunu kurumaz, bunu ıslak bir bile sarıyorum bak böyle kabuk bağlar bak görüyor musun? Bunu kazdığın zaman yine buradan krem çıkar. Tabii. Dua edin. Şu memlekette en az on bin kişiyi kurtardım bel fıtığından. Ben kurtarmadım.